Çalışma Bakanlığı bize demiş ki siz haklısınız. Yani biz haklı olduğumuz halde neden ters kelepçe yapılıyoruz? Biz hakkımızı neden kavgalarla arıyoruz? Biz neden hakkımızı ararken polislerle bir araya geliyoruz? Biz bunu söyledikçe bizler çok sert müdahalelere denk geliyoruz. Biz alttan sonra tabii ki polis otosunda telefonlarımız alınıyor. Sen dedi bu kadar polisin arasında, erkeğin arasında çok sesin çıkıyor, kes sesini diye bayan arkadaşlarımıza tehdit edildi. Tabii biz de bunlara akabinde biz de böyle söyleyince biz de polise tepki göstermek zorundayız. Kim olsa tepki gösterir. Sonra polisin bize denip dediği şu oldu. Siz bunları hak ediyorsunuz. Yani biz bunları hak edecek ne yaptık? Gasp etmedik. Kimsenin parası kara para aklamadık. Kimsenin malına çökmedik. Kimsenin malını da çalmadık. Kimsenin malını da çırpmadık. Yani bugün sizin bize yaptığınız şiddetin dozajı bu kadar yükseltecek ne oldu? Yani emniyet müdürünün bize öfkesi miydi? Sanki oranın müdürü, patronu, C E O, müdürler değil de sanki ilçe emniyet müdürüymüş gibi ilçe emniyet müdürü de öyle bir tepkisi vardı.